Merhaba arkadaşlar, Kütahya Şeker Fabrikası hisse analizi için karşınızdayım. Dün akşam canlı yayında istek olmuştu. Öylesine bir baktık üstünkörü ama ayrıntılı analizini bugün yapacağıma dair söz vermiştim. Şimdi bunun için haftalık grafikte analizimizi yapalım öncelikle. Şimdi halka arzından sonra yukarı bir impuls hareketi yaptıktan sonra bakın burada bir üçgen formasyonu yaptığını görüyoruz. Hemen şöyle beyaz yapalım. Fakat bu üçgen formasyonunun hala haftalık grafikte kırılmadığını görüyoruz. Yani destekleri koruyarak yukarı doğru bir gitme hareketi, gitme isteği var ama bu üçgen formasyonu kırılıp aktif olmadı henüz. Şimdi daha ayrıntısına bakacak olursak haftalıkta çok önemli bir direnç iken desteğe dönüşmüş bir bölge var. Bakın burası oldukça önemli bir bölge. Bu bölgede bakın uzunca bir süre direnç görevi görüyor. Üstünde kapanış yapamıyor. Sonrasında kırıp üstünde kapanışlar geldikten sonra bu bölgeden destek alıp tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bu bölge bizim için düşüşlerde oldukça önemli bir destek bölgesi. Şöyle fiyatını atalım. altmış altı nokta altmış beş diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda burası üçgenin de alt bandına denk gelebilir. Şimdi e, tabii ki yükselen bir impuls hareketi yaptıktan sonra düzeltmesini yapmış bu bölgeye kadar ve günlükte haftalıkta bakın yeni bir impuls hareketi yapmış. Şuradaki direnci kırarak üzerinde kapanışlar getirmiş. Aslında burada aynı zamanda bir ters omuz baş omuz görüntüsü de var. Hemen çizelim. Bilmeyen arkadaşlar için şöyle. Bakın şu bölgede bir ters omuz baş omuz formasyonu gayet net bir şekilde bulunuyor. Şimdi tabii ki bu formasyon kırılarak bu bölgede aktif olmuş ama yeni bir impuls hareketi oluştuğu için geri çekilmesini yaptığını görüyoruz. Şimdi öncelikle omuz baş omuz formasyonunun e, hedefine giderse nereye kadar gidebilir ona bakalım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Formasyon hedefine gitmek isterse hedefi yüz kırk sekiz nokta bir görünüyor arkadaşlar. Ama büyük resimdeki bu üçgen formasyonunun hedefine henüz bakmadık. Şimdi ona da bakalım. Şu şekilde bir üçgen formasyonumuz var. Onun hedefi de yüz altmış dokuz nokta üç görünüyor.
Ona da fiyat etiketi atalım. Şöyle yüz altmış dokuz nokta üç tam rakam verelim. Evet. Burası da üçgen formasyonu kırılıp aktif olduğu takdirde gidebileceği ya da gitmek isterse gideceği bölge olarak e, görüyoruz arkadaşlar. Şimdi daha yakından e, kısa vadeye geçecek olursak ben şimdilik şu formasyonu şöyle daraltayım. Çok önümüzde e, durmasın. Analizimizi yapalım. Şimdi dediğim gibi altmış altı nokta altmış beş desteği oldukça önemli. Hemen bunu yeşil yapalım. Bu bölgelere düşerse buralarda fiyatı takip etmek oldukça önemli. Günlük grafiğe geçelim. Günlüğümüzde bakın yükselen şu impuls hareketinin düzeltmesini yaptığını görüyoruz. Şunu şöyle yapalım. Hemen bir Fibonacci alalım. Şu çıkış hareketine bir Fibonacci baktığımızda gayet seksen sekiz nokta altı seviyesine kadar bugünkü de düşüşüyle nokta e, bıraktığını, bir iğne bıraktığını görüyoruz. Şimdi bu geldiği bölgede küçük de olsa bir destek bölgesi tabii ki var. Bakın burada kırılan bir e, küçük de olsa bir direnç desteğe dönüşecek. Fakat altmış altı nokta altmış beş desteği çok çok daha önemli. Buranın tutup tutmayacağı hani çok fazla e, yani önemli bir destek değil aslında, ara bir destek. Fakat altmış altı nokta altmış beş desteği ve impuls hareketinin başladığı bu seviye, şurası altmış yedi seviyesi oldukça daha kuvvetli bölge olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş hareketleri geliyor fakat yani düşüş e, hareketi biraz sert. E, o yüzden bu bölgelere geldiğinde en azından yukarı yönlü küçük de olsa dirençlerin kırılmasını beklemek doğru olur arkadaşlar. Şu an e, çünkü sert mumlarla düştüğünü görüyoruz. R S I'yi kontrol edelim. R S I henüz aşırı satım bölgesine gelmemiş. E M A'ya bakalım. Bakın E M A yüz burada destek olmuş. Şimdi geldiği bölgede de destek olmaya çalışıyor. Bugünkü kapanış önemli. Dediğim gibi yetmiş nokta on beşte bir destek bölgemiz var. Aynı zamanda Fibonacci seviyemiz. Ama altmış yedi ve altmış altı nokta altmış beşteki desteklerimiz çok daha kuvvetli görünüyor. Bu bölgeleri takip etmek önemli. Ee, uzun vadede hem ters omuz baş omuz formasyonumuz var, hem haftalıkta üçgen formasyonumuz var. Bunları takip edebiliriz. Fakat günlük grafikte yükseliş başlarsa bizim için ilk direnç bölgemiz burası arkadaşlar. Hemen şöyle bir fiyat etiketi atalım. Neden? İmpulsun bittiği yer doksan dokuz nokta altmış. Bu impulsumuzun yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine bakacak olursak yüz on nokta dokuz seviyesi önemli bir extension seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Uzun vadede formasyon hedeflerini gitmek isterlerse yüz kırk sekiz nokta bir şeklinde ve üçgen formasyonunun hedefi de yüz altmış dokuz nokta üç şeklinde ekranlarıma bıraktım arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, grafikte ne görülüyorsa teknik anlamda bunun analizini yapıyoruz. Evet, aşağıda tabii ki önemli desteklerimiz yine var. Bakın şuradaki desteği de işaretleyelim. Olur ya sert bir düşüş gelirse terste yakalanan arkadaşlar bu bölgeyi takip etmeli diye bir de not düşelim şuraya. <laughs> elli dört nokta kırk. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.